Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burakk. Bugün sizlerle merkez güzel herkese sonra geçti, sonra geçti, öğrendim ben ben Philip gençler bırak ben bu gidiyor. Ve bugün yanımda holigan var.
Amin.
Ayı. Ayı.
Amin. Amin cümleten.
Ayı.
Allah hepimize sabırlar versin.
Amin. Ayı. Neredesin?
A K K'si dolmuş insan.
Ayı.
Uy taklay.
Ayı.
Taklay.
Kendini tak life yaptı zannettiren ayı.
Islak.
Tahtık. Sana altın baltam var.
Ben öldüm.
Noob.
Şaka yaptım, ben ölür müyüm? <laughs> Oo.
Oo, A F K adam kesme challenge.
Kanka ben challenge yapacağım.
Ay canı <laughs> videonun ortasına gelirim öyle challenge yap değil mi? Çakal.
Yok yok, ben challenge yapacağım.
Hadi bakalım. Aa aga mon.
Challenge'ın adı ne biliyor musun?
Ne?
Burakk K K ile team olma challenge.
Vay canına. Neredesin? Trene gel.
Oo, ben çok uzağım sana. Dur geliyorum.
Aga gel gel.
Oha.
Oğlum adam full iron set.
Arkada bomba patladı.
Aga üçlü takım var.
Uy, ortaya gel. Gerçi ben ölürüm ama sen ortaya gel. Lan git lan, ben yedili team de attım. Gel lan ortaya. İki saniye sonra.
Aga ben yürek yemiş ben yürek yemiş gibi adamları da aldım.
Aa, öldüm.
Birisinin skin'i T T O, birisinin skin'i İsmet Ege, birinin skin'i e, Steve.
Ya gelsene.
Geliyorum.
Hadi gel, ben ortada şey yapıyorum. Adı neydi? Tavaf ediyorum.
<laughs> Tamam. Hocam sana bir şey, size bir şey soracağım. Neredesin?
Ben tavaf ediyorum hocam.
Neredesin?
<laughs> Şu anda inşaatın oradan tavaf ediyorum.
Hadi hadi gel.
<laughs> Geldim. Ay.
Ölürsem sana söverim.
Oğlum ben ortada tavaf ediyorum. Cidden tavaf ediyorum.
Ortanın da ortasına gel.
Ortanın ortasındayım. Tam ortanın ortasından tavaf edeyim.
Hehe, yakışıklı, yakışıklı, yakışıklı. Ne? Dur orada. Yakışıklı. Hu hu. <laughs> Aa sana ne vereceğim?
Ne vereceksin?
<laughs>
Bende bu var.
Oo. Bende bu var.
<laughs> Oo, fena renk taktım. Hani lan üçlü team?
Bende de bu var. Oğlum trende.
Atamadım ha. Uf, uç. Uç lan. Yürü. Hoş. Ya git lan.
<clears throat> Tamam.
Öldüreceğim lan seni. <laughs> Yok.
O başka oltan var mı?
Bir tane var.
Yalan.
Onu da vermem.
Yalan. Yalan. Gel adamları.
Vermem.
Gel üçlü takımı kesek gel.
Git benden. Ben Burakk K K ile team olmam.
Gel gel. Gel burada burada.
Ben team olmam, benim mamam.
Hocam size bir şey soracağım.
Sor evladım.
Efecan'ı buradan vurmak. Oğlum aşağı düşeceğim şimdi.
Hadi. Atla lan. Atla lan.
Oğlum arkamdan adam gelir diye korkuyorum.
Vallahi atla. Vallahi atla. Yapmayacağım ama botum yok, oltam var. Oltaki deneyeceğim. Aa, olmadı.
<laughs>
<laughs> Olmadı. Ya yapma. Öldüm.
Hoppala.
Lan harbi iki buçuk kalbim gitti.
Yalanını yiyeyim ben senin.
Evime çarpsın. Aha o.
Okum bitmiş lan.
Alok. Hı.
Uh.
Yayını sokarsın. Oha laga bak.
Agayı vurma.
Bende de mi lag var?
Bende de var lag var ya.
Sende de mi lag var?
Evet ya.
Bende var. Yok gitti.
<clears throat> Arkadaşlar daha çok <clears throat> aga ben facecam'i açmayı unuttum.
Oha sese bak. Bir şey olmaz.
Neyse zaten öleceğiz biz bu ay.
Zaten öyle. <laughs> Çocuk dünden hazır.
Aga sesim biraz kötüleşti.
Senin çünkü sende lag var.
Hayır hayır arkanda.
Anam adam. Salak ya, yemin ediyorum geri. Yarım kalp, yarım kalp dalarsan döverim, dalarsan döverim. Ekmek vuran çarpsın yarım kalp.
Gel adres veriyorum lan gel. Gel lan.
Yarım kalp git. <laughs> Ya küserim, küserim, küserim.
Al. Al yemek.
Var ki, ver yine de. Ver lan.
<laughs> Yo.
Ver lan.
<laughs> Sen bana oltanı verdin mi?
Ya git. Ben oltada daha proyum. Git.
<laughs> Yay vereyim mi?
Olta kırıldı zaten.
Sen bana olta verdin.
Onu... Öldüm, öldüm. Oltayla öleceğim. Git lan.
Atla şuna hadi. Atla şuna.
Ne ya? Tamam hadi. üç, iki, bir. Uuu.
<laughs> İmbot mu?
Anam canım gidiyor.
İmbot <laughs>
Oğlum biz niye burada duruyoruz? Çıkalım lan.
Evet. <laughs> Sana uyduk. Oha iki kişi almışım. Hangi ara lan? İlk kişi ne? İ İlk <laughs> İlk kişi A F K challenge yaptık.
Benim kilimi al anca.
Af.
Sonra da gitti gasi attı.
Ne lan?
Arkadaşlar milletimiz görüyor. Devlet bunu biliyor arkadaşlar. Devlet bunu biliyor. Öldüm.
İnşallah.
Ee, çıkarmayacağım, çıkarmayacağım.
Oğlum video çıkmaz. Hadi gel adam kesek. Canım çok az.
Adam mı keselim?
Aha.
O zaman seni kesmeme gerek yok.
Evet. Ben atamam. Beni kesebilirsin.
Adam değilsin.
Kendi adına konuş. Ver o, ver o, ver o.
Ya gelsin.
Ver taklak müziğini.
Ee, veririm. Ben başka bir şey vereceğim ama.
Ben gidiyorum.
Arkamızda full diamond set adam geliyor.
Oha. Açlıktan öleceğim.
Gel yemek benim. Fakir.
Gel ver.
Hayır çıkamıyorum. Lan benim de yemeğim yok. Açlık barım bir buçuk.
Ana dur lan, ben botkill yapacağım. Kanka Botkill Vadisi'nin oraya gel.
Geliyorum. Zaten az önce.
İki tane dangalak buldum. Uuu full iron hem de.
Nerede? Geldim. Gelemedim. Yeri unuttum.
Za adamda lag oldu. Ana full iron kestim.
Itemları paylaşacağız değil mi kanka?
Hı, paylaşırız.
Kanka ben seni çok seviyorum. Ben var ya. <laughs> Hayatımda en sevdiğim insan.
Evet. Yavşam.
Neredesin?
Sen ne?
Aşağı attın mı? Aga canım çok, karnım çok aç.
Evet.
Allah rızası.
Canım çok, karnım çok.
<laughs>
<laughs> Mükemmel bir cümle. Adet mi? Çıktı lan.
Karnım çok aç. Bana biraz yemek versene.
Selamünaleyküm İsmet R G Team.
Ha, bunlar üçlü takımdan birisi.
Kimsin lan? Oğlum video çıktı, videodasın değil mi lan?
He.
Sen kimsin? Oo, hacker reis. <gasps> Oy. Oha! Bu hacker değilse ben neyim?
Dal lan şuna, dal lan, dal lan.
Bak, öldüm lan oğlum, bu hacker.
<laughs>
Ben buna Katniss satacağım.
Yemek ver bana. Allah'ını seviyorsan yemek ver.
Al bir tane var. Al bir de havuç var. Al, kanka kaç kaç. Ben kaçıyorum, bay bay.
<laughs>
Kanka kazanırsam atarsın değil mi? Gel yukarı gel yukarı gel yukarı. Sen kimsin benim tamam arkadaşım? Gel la buraya. Sen ona kestim.
İyi bok yedin. Niye beni yalnız bıraktın lan orada? <laughs>
Atacağım bunu değil mi?
Evet. <laughs> Oley. Neyse arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Gel yanıma. Yanıma gel.
Neredesin?
Lobideyim.
Ben de. Aa ne tesadüf.
<laughs> Aman tanrım. <laughs> Ama sen burada değilsin.
Oh.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Kaçma ya.
Ne? Ha.
Bay bay.
Nereye?
<laughs> Kim valla bu çocuk?
<laughs>
<laughs> Hadi.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Efendim.
Au.
Efendim kardeş.
Au.
İzlediğiniz için teşekkür.
Au.
Ya oğlum dur bir lan. Biz videonun sonunu yapayım. Videoyu uzatıyor. dokuz dakika video oldu.
Au.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Burak'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
Hayır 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 bitme bitme.
Bu salan çocuğun, bu salan kanalı aşağıda yok.
<laughs> Bitme.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bitme.